Değerli dostlar, sevgili gençler, bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanından iki gün, üç gün sonra İstanbul Sultanahmet'te yapılan Hürriyet mitingine Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de katılıyor ve orada Hürriyet Nutku adında bir nutuk okuyor. Ee, onun bazı bölümlerini şimdi e, beraber okuyalım inşallah. Ee, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki, ecnebilerde terakkiyat-ı maddiyeye yardım edecek noktaları fünun ve sanayi gibi maal memnuniye alacağız. Yani Avrupa'dan elbette ki tekniği, fenni, medeniyeti alacağız. E bunlar medeniyetin güzellikleri. İlim fen dediğimiz şey nedir? Ortaktır. Dolayısıyla onlar önce bizden almışlar, geliştirmişler. E biz de onlardan tekrar ne yapacağız? Alacağız. Ama medeniyetin zünub ve mesavisi olan bazı adat ve ahlak-ı seyyiye ki ecnebilerde mehasin medeniyeti kesiresiyle muhat olduğu için çirkinliğini o kadar göstermiyor. Yani batıdan, batının e, dinimize günah sayılan ve ahlaksızlık olarak nitelendirilen kötü huyları ne yapmayacağız? Almayacağız. E, gerçi onlar batıda belki o kadar çirkin gözükmüyor. Biz ise aldığımız vakit suyu tali cihetiyle ve suyu intihap tarikiyle müşkülü tahsil mehasin medeniyeti terk edip çocuk gibi heva ve hevese muvafık zünubu medeniyeti kesbettiğimizden muhannes gibi, yani kadınlaşmış erkek gibi veya mütereccile gibi, yani erkekleşmiş kadın gibi oluruz. Kadın erkek gibi giyinse maskara olur. Erkek kadın gibi süslense muhannesliktir, yakışmaz. Mert ve âli himmet, zib-ü ziver ile müzahref cilveli hanım gibi olmamalı. Biz batıdan e, medeniyeti almakla beraber, tekniği almakla beraber, tabi bunun tahsil edilmesi, öğrenilmesi, alınması gerçekten zor. Ama gider de onların oyun ve eğlencelerini alırsak, o zaman e, bu bize yakışmaz. Niye? O zaman yani erkeğe kadın libası giydirmek gibi olur diyor Bediüzzaman Hazretleri. E, ve bu diyor gerçekten bize büyük zarar verir. E, çocuk gibi heva ve heves peşinde koşmamalıyız.
Mert ve âli himmet olanlar, yani ülkesine, milletine, memleketine hizmet etmek amacıyla e, yüksek gayeler peşinde koşan insanlar, zib-ü ziver ve müzahref cilveli hanım gibi olmamalı. Yani süslü ve zinetli şeyleri giyen bu kadına yakışır, erkeğe yakışmaz. Dolayısıyla erkek kadın gibi süslenmemeli. Elhasıl zünub ve mesai medeniyeti, medeniyetin kötülüklerini ve günahlarını hududu hürriyet ve medeniyetimize girmekten seyfi şeriatla yasak, ede- yasak edeceğiz. Dinimizin e, biliyorsunuz e, içki, kumar, zina, bu gibi günahlar zaten dinimize yasaklanmış. Dolayısıyla biz Müslümanlar bu günahları Cenab-ı Hakk'ın emri olarak yapmayacağız ve bunu batıdan almayacağız. Ta ki medeniyetimizin gençliği ve şebabeti zülali aynı hayatı şeriatla muhafaza olunsun. Medeniyetimizin güzellikleri, gençliği hayatımızın kaynağı olan şeriat ile, yani dinin emirleriyle, yasaklarıyla muhafaza olunsun. İşte e, bu noktada bizim dinimiz bakın e, bu gibi kötülükleri, günahları, çirkinlikleri yasaklayarak e, bizim medeniyetimize çok büyük bir güç vermiyor. E, dolayısıyla biz Allah'ın emri olarak bunu yaparken Batı'dan da e, teknik ve teknolojiyi aldığımız zaman fevkalade büyük bir ilerleme kaydederiz. Kesb-i medeniyette Japonlara iktida lazımdır. Medeniyeti alma noktasında Japonlara örnek almamız lazım. Onlar Avrupa'dan mehasin medeniyeti almakla beraber her kavmin maye bekası olan adat-ı milliyelerini muhafaza ettiler. Ee, bu Japonlar biliyorsunuz kendi geleneklerine, adetlerine çok bağlılar. Evet, onlar da bizimle beraber batıya öğrencileri gönderdiler ama onlar tekniği, teknolojiyi aldılar. Batı'nın e, diğer hürriyet gibi, seçim gibi, demokrasi gibi özelliklerini de aldılar. Ama kendi milli adetlerini, gelenek ve göreneklerini asla bırakmadılar. Kıyafet noktasında bile kendi kıyafetlerini muhafaza ettiler. Ve bugün görüyorsunuz Japonya dünyanın ilk dört zengin ülkesinden birisi haline geldi. Ama biz ne yaptık? Biz gittik batıdan danstır, tiyatrodur, bunun gibi şeyleri aldık ve hürriyeti de her türlü kötülüğü yapma hürriyeti olarak kabul ettik ve bu hale düştük.
Bizim adat-ı milliyemiz İslamiyet'te neşinema olduğu için iki cihana iki cihetle sarılmak lazım. Bizim milli adetlerimiz dinimizin emirleri çerçevesinde şekillenmiş. Ve böyle olunca iki cihetle buna sarılmamız gerekiyor. Ey hamiyetli ebnai vatan! Ey ülkesini, vatanını seven evlin vatan evlatları! Cemiyet-i milli ruhlarını feda etmekle saadetimize yol açtılar. Evet, bizim ecdadımız yapmış olduğu büyük fedakarlıklarla, mücadelelerle şehit olarak ülkeyi, vatanı korudular. Bizim saadetimize yol açtılar. Biz de bazı lezaizimizi terk ile onlara yardım edeceğiz. Bizim de bazı lezzetleri terk etmemiz lazım. Heva ve hevese uyarak ülkeye hizmet edilmez. Zira o sofrayı nimetle beraber oturuyoruz. Efkâr-ı faside sahibi, yani hürriyet altında istibdadı ve mezalimi arzu edenler, mevt-i ebediyete mazhar olan ve zaman-ı mazinin çukurunda metfun olan istibdadatı veyahut seyli huruşanı zaman içinde yuvarlanmış olan mezalimi bir daha temaşa etmemek için, tarih hayatı hürriyetin beyanıyla mazi ve hal meyanında delinmez bir seddi ahenin çekmek istiyoruz. Evet, kötü fikir sahibi olanlar, hürriyeti istibdada müsait zannedenler, demokrasi ve hürriyeti istismar ederek iktidara gelip intikam almaya çalışanlar, zulmedenler ne yapıyorlar bu sefer? Zaman içerisinde yuvarlanmış olan o zulmü bir daha görmememiz gerekirken bunu yapıyorlar. Biz de hürriyetimizi iyi bir şekilde kullanarak, intikam alma duygularını, kötü niyetlerimizi bir tarafa bırakarak, geçmişte işlediğimiz haksızlıkları, yanlışları da düzelterek, e, onların arasında, yani o zulüm ve kötülükler arasında demirden bir set çekmemiz lazım. Bunu da neyle yapmamız gerekiyor? Dinimizin emirlerine ve yasaklarına uyarak. Bu inkılap doğurduğu hürriyet ile, yani ikinci meşrutiyetin bin dokuz yüz sekizdeki o ilanı, hürriyetin ilanıyla, eğer bu hürriyet meşveret-i şer'iyenin terbiyesine verse, yani dinin emretmiş olduğu meşvereti de uygulasa, yani parlamentoyu, meclisi güzel bir şekilde işletse, Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu meşvereti en dar dairede yaptığımız gibi en geniş dairede bu şekilde yapsak, eğer vebâ-i ağrâd-ı şahsiye müsadif olsa, Bu inkılap doğurduğu hürriyeti eğer meşvereti şehrin hediyesine verse, bu milletin eski satvet ve kuvvetini ihya edecektir. Eski gücüne kavuşacak. Eğer vebai arazı şahsiye müsadif olsa, yani şahsi garazlar ve düşmanlıklar veba gibi içimize girmiş. Bu veba gibi bu hastalığa yakalansak, istibdad mutlaka dönecek, o çocuk ölecek. İşte o zaman hürriyet kötüye yorumlandığı için ve istismar edildiği için ne olacaktır? O hürriyet çocuk büyümesi gerekirken daha çocukken ne yapacak? Ölecek. Hürriyet tam zamanda doğdu. Ahval ve ilcaatı zaman tam terbiyesine hizmet ister. O zaman onu büyütmek için onu korumamız gerekir. Suni ve ihtiyari değil. Ta ki çok külfete muhtaç olsun. Yani biz e, bunu suni olarak yapmamışız. Zamanında tam olarak bir çocuk gibi doğmuş, fıtri olarak gelişmiş. O zaman bunu korumamız gerekir. Eski zaman gibi bu kadar tazyikatın tesiriyle meyusiyet ve mahvolmak şanından olmayan hamiyet-i İslamiye o kadar galeyana gelmiş ki güya hürriyet rahım maderde tekmil yaşa kadar gelmiş. Kalemdane-i sahibi vücut olduğu anda, yani doğduğu, vücuda geldiği anda hüküm fermanını ilan ve hiçbir müsaademata karşı tezelzüle ve delmeye uğramayacak bir seddi ahenin gibi, bir demir set gibi veyahut taht-ı belkısi gibi beş hakikati sabite üzerine teessüs edecektir. Eğer hürriyeti güzel bir şekilde biz muhafaza etsek ve ona layık bir şekilde onun medeniyetin de kötülüklerini değil iyi taraflarını alsak, dinimizin emirlerine de uysak, yani yasakladığı, haram ettiği şeylerden de uzak dursak, o zaman bu hürriyet ne yapacaktır bizi? Eski gücümüze, eski kudretimize kavuşturacak ve hatta daha onları da geçebileceğiz diyor. Bunu da beş hakikati sabite, yani sağlam beş hakikat üzerine teessüs edeceğini ifade ediyor. İnşallah bu beş hakikati sabiteyi de bir dahaki, bir sonraki sohbetimizde buradan okumaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.